İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne terör ve yolsuzluk soruşturması. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu terör ve yolsuzluk suçlamasıyla gözaltına alındı. Yaklaşık 4 saat süren ifade işlemi sonrası İmamoğlu hakkındaki tüm iddiaları reddetti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve 99 şüpheli hakkında suç örgütü yöneticisi olmak, suç örgütüne üye olmak, irtikap, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık, kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirmek ve ihaleye fesat karıştırmak suçlarından başlatılan soruşturma sürüyor. Soruşturma kapsamında firari olan Ertan Yıldız polis ekiplerince saklandığı yerden operasyonda firari durumda olan İBB Medya AŞ Halkla İlişkiler Müdürü Elif Güven İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'nda gözaltına alındı. İBB eski Genel Sekreter Yardımcısı Buğra Gökçe ile şüpheli sıfatıyla aranan Uğur Atman'ın da yakalanmasıyla gözaltı sayısı 91 oldu. Öte yandan Ekrem İmamoğlu'nu bekleyen 4 senaryo şöyle. İmamoğlu serbest bırakılabilir. Bu durumda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevine devam eder. Serbest kalmasına rağmen terör suçundan soruşturma geçirdiği için İçişleri Bakanlığı tarafından yerine kayyum atanabilir. Terör suçlamasıyla tutuklanabilir. Bu durumda İçişleri Bakanlığı tarafından kayyum ataması yapılır. Organize suç örgütü suçlamasından tutuklanırsa Beşiktaş Belediyesi'nde olduğu gibi mecliste seçim yapılır ve yerine bir başkan seçilir. Ekrem İmamoğlu hakkında suçlamalarsa suç örgütü yöneticisi olmak ve suç örgütüne üye olmak, rüşvet, irtikap, ihaleye fesat karıştırmak, nitelikli dolandırıcılık, kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirmek, PKK-KCK terör örgütüne yardım etmek olarak sıralanıyor.